Diyarbakır'da ticaret amaçlı üretilen domatesler günlük 150 ton Avrupa ülkelerine ihraç edilmek üzere kurutulmaya başlandı. Diyarbakır'ın kuru domatesi İtalya'da pizza yapımında da kullanılıyor. Bağlar ilçesine bağlı kırsal Topraktaş Mahallesi'nde her yıl dünya mutfağına giren domatesler kurutularak ihraç ediliyor. Kentteki hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesine rağmen işçiler domatesleri tarladan getirip kurutmak için bıçaklarla tek tek kesiyor. Kesilen domatesler daha sonra tuzlanıp güneş altında 6 gün bekletiliyor. İzmir'den Diyarbakır'a gelerek Diyarbakır ve Mardin bölgelerinde domates yetiştiriciliği yapan gıda mühendisi İsmail Mürselim, kendi ürettikleri domatesleri kurutup Avrupa ülkelerine ihraç ettiklerini dile getirdi.
Şu an bulunduğumuz arazide kendi ürettiğimiz, kalıntısı olarak ürettiğimiz domatesleri kesip kurutuyoruz. Kurutulan domatesler de genelde Avrupa'ya ihraç oluyor, Avrupa bölgesine. Ağırlıklı İtalya olmak üzere İngiltere, Almanya ama genelde İtalya'ya gidiyor. Kendi tarlamızdan 100-150 ton, yani gün gün değişmekle birlikte 100 ile 150 ton arasında topluyoruz. Toplanan mal günü gününe aynı anda kesiliyor. Toplandığı gün kesiliyor. Kesilen domatesler tuzlanıyor. Güneşte kurutulmaya bırakılıyor. 5-6 gün içinde kuruyan domatesler çuvallanıp depolara alınıyor. Depolara alındıktan sonra işlenmek üzere fabrikaya sevk ediyoruz.
Domates kesiyoruz. Bildiğiniz gibi yemye değil. Ne kadar yaparsak bize kârdır. Çok güzel ama işte yorucu biraz. Güneşin altında kalmak fazla yoruyor insanı.
Için süper gidiyor. Bu yöme ile kasayla vuruyoruz. Kasa 5 milyon, 5 milyon üzerinde biz alıyoruz. Kim ne kadar vuruyorsa o kadar kazanıyor. Bizim için süper.